Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Evet. yirmi sekiz Haziran haftası itibariyle aracı kurumlar tarafından sizlere en çok önerilen on hisseyi derledik. Şöyle baktığımızda bu hisselerde birinci sıradaki hisse Aksa Akrilik. Şöyle bir bakalım. altı aracı kurum tarafından önerilmiş. Bakalım geçen hafta nasıl performans göstermiş. Aksa Akrilik, Aksa Akrilik yüz yirmi sekiz lira seksen kuruştan kapatmış e, Cuma günü kapanışı. yedi günlük getirisi, son bir haftanın getirisi ise yüzde ikilik bir getirisi var. Onu da söyleyelim. Diğer bir şirket ise Anadolu Efes, altı aracı kurum tarafından önerilmiş. Gerçekten Anadolu Efes de benim de beğendiğim bir şirket ama prensiplerim gereği maalesef alamıyorum. Ee, alkollü sektöre yatırım yapmak istemiyorum ama gerçekten hem finansal anlamda hem yönetim şekli anlamında Anadolu Grubu bünyesindeki şirket ve çok beğendiğim bir şirket. Zaten e, yılbaşından sonra bir viski şirketinin dağıtım işini almıştı ki ben bu yıl içerisinde de Anadolu Efes'in bir rakı firmasını satın almak istediğini biliyorum ve bunun da en yakın alacağı şirket Efe Rakı olduğunu düşünüyorum. Başka bir şirket daha var. Onunla anlaşamadılar. O şirket kendisini satmak istemedi. Efe Rakı da e, mali anlamda birazcık problemli olduğu için onu almak daha kolay. Herhalde orada pazarlıklar devam ediyor diye düşünüyorum. Bakalım geçen haftayı nasıl kapatmış. Ben Anadolu Efes'in zaten Twitter'da da yazmıştım. Ee, yaklaşık bundan bir iki ay önce bir rakı şirketini satın almak istediğini ve buradan bir rakı e, satın alma haberi geleceğini de söylemiştim. E, beni takip edenler Twitter'lar bilir, bilirler. E, et bit big para yorum Twitter adresim. Şöyle bir haftalık getirisine baktığımızda gerçekten muazzam bir getiri yaptı Anadolu Efes. Zaten A T H iki yüz kırk yedi lirayla yüzde on ikilik bir getirisi var. yüzde on bir nokta altmış altılık bir getirisi var. Yılın en yüksek seviyesinden kapatmış gibi görünüyor. iki yüz elli bir lira A T H'si iki yüz kırk yediden kapatmış. Gerçekten muazzam bir performans. Diğer bir şirket ise Migros. E, Migros özelinde, BİM özelinde e, tabii ki de çok değerli e, firmalar ve sektör şu anda e, perakende tarafı e, çok iyi gidiyor gerçekten. BİM'in bilançosunda da gördük bunu. Migros'ta da bu dönem görecekmişiz gibi görünüyor. E, ikinci çeyrek karlarında ayrıca enflasyon e, düzeltiyorum, e, asgari ücret zammı olayı e, ilk çeyrek bilançoya yansımıştı. E, onun etkisi olmasına rağmen yine de iyi bilançolar gelmişti. İkinci çeyrek bilanço daha da iyi gelecekmiş gibi görünüyor hem Migros tarafında hem BİM tarafında. Ben ikinci çeyrekte Şok'tan da iyi bir bilanço bekliyorum açıkçası. Bakalım geçen hafta ne yapmışlar.
Son bir haftalık getirisi nötr, yüzde sıfır nokta elli altılık neredeyse negatif kapatmış diyebiliriz ama son bir aylık getirisi yüzde on bir. Bakalım kaçı görmüş en yüksek? E, hafta içerisinde beş yüz kırk yediyi görmüş, beş yüz otuzdan da kapatmış. Cuma günü de beş yüz otuz dördü görmüş hisse. Ama Migros daha çok bir perakende olmaktan ziyade bir e, teknoloji şirketi perakende karışık bir şekilde e, geliyor. Yani hem Mion tarafı olsun, Migros Jet tarafı olsun, büyük mağazalar olsun, e, Migros sanal market olsun, orası farklı bir şekilde ilerliyor. Birazcık da e, teknoloji e, perakende şeklinde ilerlemeye devam ediyor. Evet, Akbank bir banka hissesi yedi aracı kurum tarafından önerilmiş. Bakalım ne yapmış haftayı. Akbank Cuma gününü yüzde dörtlük bir düşüşle kapatmış. yedi günlük farka geldiğimizde yüzde üçlük bir negatif şekilde kapatmış e, Akbank ama bankalar gerçekten yılbaşından sonra en iyi performanslar Akbank, Garanti, işte bankalar tarafında görünüyor. Tüpraş sekiz aracı kurum tarafından önerilmiş. Geçtiğimiz haftayı Tüpraş'ta yüzde üçlük bir negatifle tamamlamış. yüz altmış beş T L elli civarında. Tüpraş'ta bakalım e, nasıl olacak? Tüpraş artık bir rafineri olmaktan ziyade bir enerji şirketine evriliyor. Özellikle e, yani geleceğin enerjisi dediğimiz e, burada bir işte e, fosil yakıttan e, ziyade daha yenilenebilir tarafa yöneliyor. Turkcell'de sekiz aracı kurum tarafından önerilmiş. Turkcell'de Cuma günü yüzde bir nokta ikilik artışta yüz lira altmış kuruştan tamamlamış. yedi günlük getirisi yani nötr diyebiliriz burada da. Evet, Anadolu Grubu Holding yine Anadolu Efes çatısı e, üstteki çatı şirket sekiz aracı kurum tarafından önerilmiş. Evet, kapanış fiyatı üç yüz altmış üç lira yetmiş beş kuruş. Cuma günü e, endeksin o kadar negatif seyrine rağmen yüzde dörtlük yükseliş yapmış. Son yedi günü nasıl kapatmış? E, yüzde sıfır nokta kırk sekizlik bir artıyla ama hisse de zirvesine çok yakın mı? E, yıllık zirvesi üç yüz seksen bir T L, hissenin fiyatı üç yüz altmış üç T L. Onu da söyleyelim. Evet, Aselsan'da dokuz aracı kurum tarafından önerilmiş arkadaşlar. Yani Orta Doğu'da bu kadar savaş varken ve üçüncü Dünya Savaşı çığırtkanlıkları ortaya çıkmışken Aselsan'ı e, yatırım yapmamak da yanlış olurdu zaten. Şöyle bir bakalım. Son bir haftalık getirisine baktığımız burada da bir negatif vardı diye hatırlıyorum. Evet, yüzde beşlik bir düşüş var. Ama e, şöyle satan tarafa baktığımızda Yani e, özellikle yerli taraftan çok büyük satışlar geldi. Mesela Cuma günü tacirlerden iki nokta bir milyar iki nokta bir milyonluk blok bir satış geldi. Yine Perşembe günü bir kurumdan dört beş milyar civarında bir satış vardı. Yani son bir haftada gerçekten e, Aselsan tarafında büyük satışlar vardı. Sebebini bilmiyoruz. Tabii fon çıkışları olabilir. Ama e, hani savunma sanayi tarafı hem defansif olma yönüyle hem de krizlerden etkilenmeme yönüyle iki bin yirmi dört yılında adından söz ettirecekmiş gibi de görünüyor. Diğer bir banka hissesi Yapı Kredi Bankası dokuz aracı kurum tarafından önerilmiş. Evet, yedi günlük getirisi sıfır nokta yetmiş altılık bir getirisi var. Ama şunu söyleyelim, e, bazı, e, hisseler negatif getiriyor ama Cuma günü özellikle son bir saat kala, e, endeksteki düşüş bunun en büyük sebebi. Mesela Akbank tarafında yüzde dörtlük bir düşüş oldu o son bir saatte. Yapı Kredi tarafında bakın otuz beş lirayı görürken, e, Cuma günü, e, birden otuz üç seksenden kapattı. Yani aslında burada her hissede hemen hemen tüm hisselerde pozitif bir haftalık olarak getiri vardı ama son bir hafta tüm haftanın getirisi maalesef negatife döndü. Evet arkadaşlar, sizlere on hisseyi söyledik. Son hissemizi de söylüyoruz. dokuz tane Emlak Konut geliyor. on bir aracı kurum tarafından önerilmiş. Emlak Konut, e, haftalık getirisi yüzde beş nokta iki. Gerçekten endeksin oldukça üzerinde bir getiri sağlamış. yüzde beşlik bir performansla. Evet, kendinize iyi bakın. Bol kazançlar diliyorum.